İçişleri Bakanlığı'na sesleniyoruz. Bu hukuksuz yasakları derhal sonlandırın.
Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî!
Bakın değerli yoldaşlar, bugün sahip çıkılması gereken ortak yaşam iradesidir dedik. Evet, Kürt halkı saldırı altında ve soykırım tehdidi altında. Sözde ateşkes ilan edildi ancak günlerdir Rojava'da, Kobane'de, Kamışlo'da, Haseke'de siviller ve savaşçılar infaz ediliyorlar. Yüzlerce savaşçı infaz edildi.
Şehit namirin! Şehit namirin! Şehit namirin!
Kobani günlerdir kuşatma altında. Elektrik yok, su yok, internet yok. Ve biz diyoruz ki derhal Nusaybin sınır kapısını, Mürşitpınar sınır kapısını açın. Kobani'de, Rojava'da çocuklar donarak yaşamını kaybediyor. Bizi burada yasaklarla susturamazsınız. Susmayacağız. Mürşitpınar sınır kapısını açmak insanlık için gereklidir, zorunludur. Buradan sesleniyoruz. Derhal insani yardım koridorları açılmalıdır. Bakın, Yerel Yönetimler Kurulumuz günlerdir duyuru yapıyor, ilan ediyor. Hazırlıklarını tamamladı. Yüzlerce insani yardım veya malzemesi hazırlandı. Yine kent koruma platformumuz, sivil toplum örgütleri, halkımız gıdadan ilaca, jeneratörden her türlü insani yardıma kadar tüm hazırlıklarını bitirdiler. Derhal Mürşitpınar sınır kapısı açılmalıdır. Bu insani bir zorunluluktur.